Diğer süreçlerde olduğu gibi, yani barışa dair umutları büyüten diğer süreçlerde olduğu gibi insan hakları savunucuları olarak oldukça büyük bir kıymet biçiyoruz biz de bu sürece. Şimdi bu sürecin diğer süreçlerden oldukça farklı geliştiğini görüyoruz aynı zamanda. Çünkü 93'ten başlatılıyor genellikle buna benzer süreçlerin tartışıldığı durumlarda. 2013-2015 arası süreci en azından yakın olarak biliyoruz. Burada aslında Devlet Bahçeli'nin bir, biliyorsunuz, hareketiyle başlamıştı. Yani bir atraksiyonuyla başlamıştı ama o el sıkma olayı meclisteki. Şimdi o olay ilk olduğunda herkes önce bir şaşırdı ama biz hepimiz biliyoruz ki bu süreçte pek çok sorunu yakından takip edenler olarak diyorum bunu. Biz biliyoruz ki aslında bu tür hareketler kendiliğinden gelişmez. Yani Devlet Bahçeli'ye o hareketi yaptıran daha öncesinde planlanmış bir organizasyon olduğunu ya da bir politikanın aslında planlandığını ve hayata geçirilmesi noktasında da bunun bir ilk adım olarak kamuoyuna açık bir ilk adım olarak da sergilendiğini düşündük o dönemde. Ben hala da aynı şeyi düşünüyorum. Sonrasında hükümet tarafından işte tatmin edici adımların atılmadığı yönünde çok fazla tespit var. Çok haklı bir tespit bu ama bir yandan da hükümet hiçbir zaman söylemde geri adım da atmadı. Yani Devlet Bahçeli'nin söylemleri, işte Erdoğan'ın söylemlerine baktığımız zaman bu pratikte çok anlam ifade etmemekle birlikte ya da karşılığı olmamakla birlikte sözde ya da söylemde bu süreci sürdüreceklerine ya da bu sürecin barışla nihayetlenmesi, gerçi devlet buna terörün bitirilmesi olarak isimlendiriyor, terörsüz Türkiye olarak isimlendiriyor. Ama bu sürecin bir şekliyle devam ettirileceğine dair bir politik tutumun da net olarak ortaya çıktığı bir süreçten söz ediyoruz. Burada hem devletin yaklaşımı hem PKK'nın meseleye yaklaşımı konusunda diğer süreçlerden epeyce dolayısıyla ayırıcı özellikten söz edebiliyoruz. Meclis komisyonu olacağı için bir kere her şeyden önce mecliste temsilcisi olan partiler tarafından oluşturulabilir. Bir kere her şeyden önce onu görüyoruz. Dolayısıyla devletin kendisini temsil eden işte görevlileri olacaktır içerisinde. Burada aslında kritik olan şey, yani bir komisyonun kurulacağını anlıyoruz zaten. Çünkü bu konuda bir mutabakat olduğu da gözüküyor. Burada kritik olan şey Bu oluşacak olan komisyonun hangi ilke ve yetkilerle çalışma yürüteceği. Bu oldukça önemli çünkü işte siz eğer çalışma yöntemini, yetkilerini, yetki sınırlarını, görevlerini doğru tanımlamazsanız kurulan komisyon çok da bir iş yapamayabilir. Bu yüzden de bu komisyonun çalışma ilkelerini mesela merak ediyoruz biz. Nasıl bir çalışma ilkesiyle hareket edecek ve nasıl bir sonuç dolayısıyla buradan ne bekleyeceğimizi de aslında biraz bu belirleyecek. Çünkü komisyon nihayetinde yetkilendirdiği alanlarda ve yetkilendirdiği kadar çalışmalar yürütebilecek. Bu yüzden de ben komisyonun kurulmasından sonra özellikle bu çerçevenin açıklanmasının bu komisyonun bu süreçte, yani barış sürecinde ya da demokratikleşme sürecinde kritik bir rol oynayıp oynamayacağını da bize biraz bu söyleyecekmiş gibi gözüküyor. Ama hani formal olarak da bir komisyonun kurulması şart. Böyle dönemlerde çünkü dünyadaki pek çok barış süreci ya da çatışma çözümü sürecinde şart unsurlardan biri olarak ifade edilir bir meclis, resmi bir komisyonun kurulması meselesi. Dolayısıyla şekli olarak aslında formal olarak böyle bir komisyon kurulması gerekiyordu zaten. Bu da gerçekleşiyor olacak. Tören yerine vardığımızda özellikle PKK'li gerillaların özellikle alana gelişleri, alandaki kalışları ve bu arada yapılan açıklama, silah bırakma, bu silahların tutuşturulması ve devamında oradan ayrıldıkları süreç. Aslında bunların hepsinin hiç hataya neredeyse yer bırakmayacak şekilde büyük bir ciddiyetle ve büyük bir profesyonellikle hazırlandığını görmüş olduk. Yani bu ciddiyetten aslında kastım şu, yani orada mesela gelenlerin belli bir düzen içerisinde gelmesi, bir düzen içerisinde dizilmeleri, bir düzen içerisinde bu bütün törenin akışının sağlanmış olmasının kendisi. Orada bu açıklamayı yaparken ya da bütün bu olaylar olurken gelen gerillaların tavırları, bütün bunlar aslında orada bir sembolik olarak silah bırakıldı doğru ve silahlar yakıldı. Ama bunun ötesinde bu örgütün aslında barış iradesini çok net olarak dünyaya gösterdiği bir andı ya da bir törendi diyebilirim ben buna. Yani barış iradesinde ne kadar güçlü bir şekilde ısrar ettiklerinin aslında kararlı olduklarının işaretiydi, göstergesiydi bu. Çünkü bütün her şey onu gösteriyordu. Yani Gelen konukların ki evlatları gerillada olan ya da yaşamını yitirmiş olan anneler de vardı aramızda. Herkesin çok büyük endişesi vardı doğal olarak. Yani bütün bu süreç nasıl ilerleyecek meselesindeki endişeleri PKK tarafından evet yani bu konuda çok ısrarlılar ve kararlılar cümlesini çok net olarak bize kurdurttu. Bunu sadece bize değil tabii ki oradaki bütün hani izleyenlere de oradaki bütün konuklarındaki yabancılar da vardı, diplomatik olarak bölge yönetimlerinden temsilciler de vardı. Aslında herkesin kafasında PKK'nın bu sürece ilişkin tutumuna ya da barışa dair tutumuna ilişkin ısrarını, kararlılığını gösterdi. Belki de hani silahlı bir örgüt olarak en değerli şeyini çünkü riske ederek ya da ortaya koyarak bu tavrını göstermiş oldu. Yani biz de demokratik alandaki çalışmalar yürüten herkes biliyorsunuz uzun yıllardır barış deyince kadın akla gelir. Aslında demokratik mücadele deyince, mücadelede ısrar deyince kadın akla gelir. Kadınların özellikle hem barışa hem mücadeleye ilişkin kararlılıkları her daim vurgulanır. Biz o gün orada PKK'nın aynı zamanda bu gerçeği teslim ettiğini de gördük. Yani bu hem kadın, bir kadın olarak kadın özgürlüğünü savunan ya da erkek egemen sisteme karşı duran bir kadın olarak hepimizi, bütün kadınları çok onore eden bir şeydi. Hem de evet bu sürecin başarıya ulaşması için bu yolun da açık bırakılmış olması ve bunun işte PKK tarafından bu şekilde ortaya konmuş olmasının da aslında çok özel bir önemi var. Hepimizi çok derinden etkiledi çünkü yani başta bir kere ilk başta Bese Hozat yürüyordu ve Bese Hozat açıklamayı yaptı ve bütün burada işte kadın iradesinin ve kadın emeğinin gücünün bu süreçte de oldukça etkin olacağını bize gösteren bir şeydi. Kadın deyince barış dili akla gelir. Dolayısıyla barışa dair umutlarımızı aslında oldukça güçlendiren oldukça önemli bir göstergeydi diyebilirim bunun içinde. Tabii burada PKK bu hareketi yapmakla bir devlete yani sorumluluk düştü. Çünkü artık devletin bir takım adımlar atması gerekiyor. Çünkü devlet sürekli işte silahlı bir örgüt, dolayısıyla işte çatışma ya da savaş gibi hani şeyleri kullanarak bugüne kadar bu süreci örgütledi ve bu çatışmalı sürecin devamı bu şekilde geldi. Bugün tam da bunun artık olanaklarının ortadan kaldırıldığı, resmen ortadan kaldırıldığı bir tabloyla karşı karşıyayız. O yüzden de devletin daha cesaretle demokratikleşme yönünde ya da barış yönünde adım atmasının koşulları ortaya çıkmış oldu. Bunu söylerken şunu söylemiyorum. Yani devlet bunu kendiliğinden yapar.
Biz aslında hiçbir kazanımın bize gelmediğini biliyoruz yani. Biz her kazanımı neredeyse büyük bedeller ödeyerek bugüne kadar kazandık. Bu yüzden de bu süreçte de oturup bekleyerek barışın bize gelmeyeceğini biliyoruz. Biz o gün o töreni izleyen sivil toplum örgütü temsilcileri olarak aslında hepimiz yani o açıklamadan sonra, o her silah bırakılışından sonra omuzlarımızdaki yükün daha da ağırlaştığını hissettik. Çünkü artık PKK'nın yapacağı bir şey yok. PKK silahlı bir örgüt. Ve diyor ki ben silahlı mücadeleyi sonlandırdım. Demokratik mücadele alanı açıldı. İşte bundan sonrası demokratik alanın sorumluluğunda. PKK'nın bugün demokratik alanda mücadele etmesinin koşulları yok. Çünkü bunun için bir hukuki düzenlemeye ihtiyaç var ve çok aslında zorlu ve meşakkatli bir aslında sürecin de dolayısıyla o anlamda bizi beklediğini ya da işte devletin bir takım adımlar atması gerektiğini biliyoruz. O yüzden de bugün zaten var olan demokrasi güçlerinin bu alanda çok daha yoğun bir şekilde sorumluluk altında olduğu, kaldığı, yani istesek de istemesek de aslında bu sorumlulukla yüklendiğimiz bir tarihi andan da söz ediyoruz. Yani orada aslında böyle bir sorumluluk devri ya da işte sorumluluk da doğmuş oldu bir anlamda. Demokratik alanın böyle sorumlulukları var doğru ama birbirimize top atmadan bunu yapmaya ihtiyacımız var. Yani bunun altını özenle çiziyorum çünkü herkes birbirinden bir şey bekliyor zaman zaman, bazı dönemlerde buna çok tanık olduk. Yani biri çağırsın da toplanalım, biri bir şey söylesin de biz de gidip destek olalım gibi. Aslında barış talebi tüm toplumun ortak ihtiyacı ve talebi. Dolayısıyla bu ihtiyacın ve talebin esas bir mesele olarak, yani hepimizin esas mücadele alanlarından biri olarak, meşguliyet alanlarından biri olarak kabul edilmesi ve hızlı bir şekilde bu alanda örgütlenilmesine ihtiyacımız var. Hepimizin bulunduğu yerden yapacağı her şeyin çok özel bir önemi var. Bütün örgütlerin belki kendi bulundukları yerden bu süreci okuması, değerlendirmesi ve barışa dair iradeyi ve talebi bugün ortaya koyacak bir takım açıklamaların yapılmasının bile özel bir önemi var. O yüzden de bence zaman geçirmeksizin hepimiz hızlı bir şekilde üzerimize düşeni yaparsak sanıyorum bu sürecin sağlıklı ilerlemesine katkıda bulunabiliriz.